Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte savaş topu atacağız, trumpet atacağız. Atabildiğimiz kadar atacağız. Maç atacağız ana hesabımızda. Şimdi ben Sam olacağım.
Sam's Hammer.
Yani Sam ve Bonnie. Bonnie krediyle açmıştık. Sam de böyle gizemden geldi.
Time for an argy-bargy.
25.000 kupa olduk. Maçımızı atalım.
Time for an argy-bargy.
Şöyle.
I'll get you next round.
Yok. Ya o da elimi niye atmıyor ya? O da kesecektim. Şimdi göstereceğim ama.
Playtime's over, kids.
Ha. Kale sattı. Elimi şöyle atacağım.
Time to show the kids. Well,
Evet, birinci maçı aldık.
time to hit 'em with the old 1-2.
Şimdi ikinci maça başlıyoruz. Sen aslında savaş topu ne gidiyor ya?
With the old 1-2.
Şöyle atıyorsunuz. Combo tam da akıllıymış. Evet. Patlat balonu artık, tamam. Alırız gençiz.
Leave it out.
Eldivenimi almam gerekiyor. Evet, aldım. Alırız bunları ya.
Kids got my back. Yeah, right. Playtime's over, kids.
Hadi çakma bir şeyler yapalım. Kolay. Ama o ultiyle atmasaydım iyiydi. Gerçi otomatik ultisi doluyordu ama ya.
Let's go beat up some
Çok önemli böyle vuran ultisi yok.
love.
Şöyle pusacağım burada.
Playtime's over, kids.
Şöyle. Evet.
Oh, feeling groggy.
Hop.
Time for bed.
Evet, bu maçı da aldık. Görevler de tamamlandı.
Time to show the kids how it's done.
Birazdan olmazsa trompet atalım. Kredi alalım. Squeak mi ya? Squeak mi seçti benim abi?
I'll give you shrimp cocktail.
Değiştirsek çok iyi olur.
Say hello to my little friend.
Seçelim hemen ya. Heh, trompet. Trompette zaten belirli savaşçılar oluyor. Ondan karakter seçmeme gerek yok. Başladığımda açıyorum. Evet arkadaşlar, maç başladı. Evet, Dynamite başta.
First takedown.
Ne çabuk puan verdiniz. Öleceğim neredeyse. Yavaş olun. Oo, bu oldu.
Four takedowns left.
Alacağım maçı. Evet, bu oldu. Doğru. Dum dum dum. Ya hayır. Nasıl? Oh. Destansı ha, iyi. Puanı bu gelmiş. Ya geçen sezon elmas kastık da aşamalı hiç kasmıyoruz. Olmazsa sonra bir kasarız aşamalı. <clears throat> Level 25 yaptık onu. Göstermedim sana başta tanıtım yaparken. Dynamike önceden alınmıştı, böyle 5000 parayla almadık. Böyle 10 seviyede 11 arttırınca otomatik de hiper şarj geldi. Ben daha trompet oynayacağım ya. Trompet zevkli. Evet arkadaşlar, maç geldi.
Aa, PSG Mark oynanıyor. Bu başlar TNT. Alacağım bunu. Hop. Öyle. Onu da almayı düşünüyorum. Yavaş olun. Ha, kesiyorlar. Ya ne çabuk. Aa, birinciyim ben. Ne çabuk sıra atlayabiliyorsunuz ya.
I'm in charge. Angry
Göstereceğim şimdi onu. Aa, öldüm. Ha, bunun seviyesi de açık ya da ulti atarak ben yanlış yaptım.
Four takedowns left.
Şöyle gireceğim. Bakın nasıl kesiyorum. Onu ben kestim ama haksızlık ya. Of, 5'e düştüm. Tarayı alacağım. Ne yapıyor bunlar? Alacağım size, alacağım. Daha Dynamite olan da var. Hayır ya. Öf. Hümiş. Hümiş öldürme beni. Hümiş. Başkalarını öldür Hümiş. Evet, aldılar tabii ki.
Playtime's over, kids.
Ya. Birazcık botlarla vs atacağım ya.
Birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar burada arkadaş eklemek isteyenler buradan ekleyebilir. Devlerin Pro'su ID'm. Yani olabildiğince arkadaşlık yerim varsa eklerim. Şunları yok edeyim. Bakalım 3 kişi yenebilecek miyim Dynamite'da botlara karşı? Yenemem ama belki yenerim. Uy. Yenerim ya bence. Hayır. O da ulti çakacak. İnşallah atmayı bilmiyordur. Ya biliyor ya atmayı. Bilmez olur mu? Bilir tabii. Ah. Ben eskisini oynuyorum ya arkadaşlar. Onlar atmıyorlar sanırım. Ben başka bir sürüyle mi karıştırıyorum? Ya. Atın ya at.
Ben buna bir yeneceğim, geliyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben buna yenemiyorum ya. Herhalde benim yanıma bir destek çekmem gerekiyor. Kill olarak onlardan daha fazla alıyorum ama yenemiyorum ya. Bir kere bir destek çektiğim yanıma bir de karakter değiştiriyor. Mesela onun yerine Brock sahili
Feet to the boombox beat.
seçebilirim.
Gotta get that loot.
Şöyle hazır diyelim. Ya video bu arada 10 dakika 11 dakika falan sürecek. Birazdan kapatacağım zaten. Umarım iyi video olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar izlenişimizde bir artış var. Teşekkürler herkese arkadaşlar. Like atan ve abone olan herkese. İşte Brock'ta böyle oynarız. Bu Brock'tur. Affetmez. Ya canıma bir tane daha destek çek dedim. Çok fark ettim mi? Hayır, sen tamam. Bir an gol atacak sandım. Şu golü atayım da geliyor mu? Arkadaşlar buna gol atıyor ya bize. Hayır hayır hayır, tut oğlum. Tut. Heh. Tut onu, atamazsın. Akıllı bot ha. Biliyor ne zaman atacağını. Öleceğim. Hayır hayır hayır, sakın. Of. Bak şimdi ben yıldız oyuncuyum bak. Ha normal ama. Bizim öldürme sayımız 12. Onlar 5. 9 yani. Niye yeniyorlar bizi? Arkadaşlar yarın video atmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmayanlar varsa videolarım böyle 90'a abone olmuyor. Yani bu sizin isteğiniz tabii ki. İstediğiniz zaman olabilirsiniz. Abone olursunuz sevinirim. Görüşürüz. Yarın görüşürüz.